Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecrafta otomatik olarak tarla farmı yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, öncelikle ihtiyacımız olan malzemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle torpak yapalım. Torpak. Yani toprağa koyalım. Akabinde fırlatıcı olacak arkadaşlar. Fırlatıcımızı alalım. Ve tabii ki red tozunu koyacağız. Ve, ve red tozu yineleyici cinsinden mutlaka almamız gerekiyor. Aynı zamanda etrafımıza mutlaka taş yapalım. Hangi taşı koyacağımız önemli değildir. Ben taş bir tane seçtim. Ve tabii ki huni olması gerekiyor dostlar. Hunimizi de koyalım. Sandık da gerekiyor. Sandık da yapalım. Hemen sandık, bir tane sandığımız ya da iki tane sandık yeterlidir. Hemen iki tane sandık yapalım. Ve buton yapacağız arkadaşlar. Düğme olarak yazalım şöyle. Herhangi bir tanesini seçiyoruz. Ve gelelim. İlk başta kaça kaç yapacağımız önemli. Ben size yediye yedi ya da sekize sekiz de olabilir. Hızlı bir şekilde farmımızı yapalım. Arkadaşlar şimdi bulunduğumuz yer bizim normalde sandığımızın koyacağımız yer gibi düşünün. Buraya sandığımızı koyacağız. Ancak öncelikle e, hunilerimizi yerleştireceğiz. Kaç tane yapacağımızı seçelim. Bir tane hunimizi buraya koyalım dostlar. Hunimizi seçerken hangi yöne doğru yapacaksak o yöndeki taşı seçmemiz gerekiyor. Hemen akabinde bir tane daha üç, dört. Bakın burada bir taş olması gerekiyor. Toprak yaptım tekrardan. Tekrar hunimizi seçtim. Bir tane daha yaptım. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha seçeceğiz. Bunun için tekrar yaptım ve seçtim. Buraları şu şekilde açalım arkadaşlar. Açtıktan sonra hemen akabinde şuraya hunimizin yerleştireceğimiz, bakın hunimiz nereye geldi? Ucu. Hunimizin ucu çok önemli. Bakın bu tarafta bir ucu var. Hepsi birbirine bağlantılı bir şekilde olacağı için sandığımıza hunimizi olacak yere koymamız gerekiyor. Yani şuraya sandığımızı koyacağız yan yana. Yaptığımız zaman tekrar şuradan size göstermek istiyorum. Hemen baktığım zaman huniler birbirine bağlantılı ve en sonunda sandığa bağlantılı. Bakın en sondaki huniler de aynı şekilde hepsi birbirine bağlantılı olması gerekiyor ki sistemimizi çalışabilsin. Tekrar buraları toprakla kapatalım dostlar. Kapattıktan sonra hemen şu tarafı da şöyle bir açalım. Etrafımız güzel görünsün. Şimdi geldik bu tarafa arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Ekin ekeceğimiz yer olacak. Yani ekin ekeceğimiz için de biz burada ekin içinde mutlaka bir tane çapa yapmamız gerekiyor. Ben ne güzel bir elmas, aa neter var. Neter çapayla size güzelce göstereyim. Ancak unutmayın, şimdi biz buraya çapa yaptığımız zaman yan taraflarında su olmadığı zaman tekrardan toprak haline geliyor. Üstü kuruyor. O yüzden yan taraflarını su yeri yapacağız. Hazinesi yapacağız. Ve bakalım bir, iki, üç, dört, Hemen şöyle bir kazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi tane oldu. Tekrardan girelim ve buraya su ekleyelim arkadaşlar. Suyumuzu alalım bu arada. Suyumuzu aldıktan sonra bunları şimdilik hunimiz bitti. Hunimizi atalım. Suyumuzu koyalım arkadaşlar. Bakın her tarafa birer tane su ekliyoruz. Mutlaka suyumuzu ekledik. Şimdi geldik yan tarafa çapayla bir kazmamız gerekiyor. Çapa tarafına geldik. Bu arada ben yanlış yapmışım. Niye çapa yerine gittim de ben kazma aldım? Balta almışım. Şu çapamızı değiştirerek. Evet. Şimdi çapamızı aldıktan sonra bakın buraları kazmamız gerekiyor çapayla. Üzerine fazla sıçramayın yoksa tekrar taş haline geliyor. Tak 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 tak. Bakın burada sıçradığım için. Akabinde gelelim şu tarafları açalım. Bu tarafta güzel bir şekilde de kaça kaç yapacağınızın önemi yok. İstiyorsanız yediye yedi, sekize sekiz, dokuza dokuz. Siz nasıl istiyorsanız, ne kadar ekinin buğday ihtiyacınız varsa ona göre açmanız gerekiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hunimizin sonuna kadar gelmemiz gerekiyor. Bakın hunimizin sonuna kadar geldik. Burayı da açtık. Ve akabinde tabii ki etrafında tekrar su birikintisi olması gerekiyor. O yüzden burayı da açalım arkadaşlar. Buralara tekrardan yan tarafta yaptığımız gibi sularımızı ekleyelim. Her tarafa mutlaka eşit su eklemesi yapalım. Bakın şu an için gayet makul oldu. Şurası atlamışız. Hop burayı da kapattık. Gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde suyumuzu da koyduk arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Ee, baktığımız zaman toprak haline tekrar gelmemesi gerekiyor ve üzerine sakın zıplamayın. Şimdi geldik arkadaşlar, şurayı tekrardan kapatıyorum. Çünkü suyumuzun geleceği yönlerin yanları ve açık değil kapalı olması gerekiyor dostlar. O yüzden bakın buraları kapatmamız şart dostlar. Yoksa suyumuz iyi bir şekilde akmaz, şekli bozuluyor. Ve geldik buralarda kapatalım. Hunilerimizin üstünü de kapatalım dostlar. Kapattık. Geldik şimdi bakın burada kapalı olması gerekiyor. Buraya şimdi toprak koyarsak sandık, sandığımız açılmaz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bakın şimdi şurayı kapattık. Bakın sandığımız açılmıyor. Dolayısıyla burayı ne yapmamız gerekiyor? Burayı güzel bir şekilde cam yapmamız gerekiyor. Cam yaparsak hem de sandığımız açılıyor arkadaşlar. Herhangi bir cam seçtim. Hemen şuradan sandığımızı attık. Sandıkla işimiz bitti. Hemen bakın şuraya camımızı koyduk. Yandan göstereyim. Gördüğünüz gibi sandığımız açılıyor. Üstünde cam olması. Suyumuzu engellemek için yapıldı. Şimdi geldik bakın çok güzel bir şekilde, harika bir şekilde bizim tarlamız oldu. Yeşermeye başladı. Şimdi tarlamızın üzerine ne ekeceğiz arkadaşlar? Buğday ekmemiz gerekiyor. Buğdayımızı seçelim. Buğday tohumumuzu. Camla işimiz bitti. Hemen şöyle yavaşça Buğdayımızı seçelim arkadaşlar. Seçtik, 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 seçtik. Şimdi bir şey daha unuttuk. Hemen onu da yapacağım. Hemen buğdaylarımızı koyalım. Yavaşça zıplama. Hop, tamam. Zıplarsak dediğim gibi tekrar çapa isteyecektir. Hemen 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 burayı da yap, burayı da yap. Hop hop. Çok güzel geldik, geldik, geldik. Hop, çok güzel yaptık. Şimdi yan tarafımıza kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Üstlerine mutlaka kapatın ki bizim burada sularımız aktığı zaman yanlara kaymasın, şekli bozulmasın. Şimdi arkadaşlar biz burada sadece bir set halinde yaptık. Biz eğer ki bunu üstüne bir set daha yapabiliriz. üç katlı, dört katlı, beş katlı. Siz ne kadar istiyorsanız sistemimiz aynı. Değişen hiçbir şey söz konusu değildir. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey arkadaşlar. Ben şimdi sizlere örnek olsun diye sadece bir set göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın biz buralara fırlat. Aa bak zıpladık, gördün mü? Hemen tekrardan çapamızı aldık. Ekinimizi tekrar ektik. Şimdi biz buraya fırlatıcı at atacağız arkadaşlar. Bakın fırlatıcımızı atarken mutlaka bir tane yapalım. Bir tane buraya yapalım. Bir tane de buraya yapalım arkadaşlar. Bakın fırlatıcılarımızı koyduk. Çünkü suyun geliş tarafına koyacağız. Aynı zamanda şimdi fırlatıcılarımızı mutlaka içerisine su koymamız gerekiyor. Su kovasını koyduk. Hemen tekrardan su kovası ekliyoruz. Tekrar bir su, hatta ben şöyle yapayım. Bir tane daha. Ekine de işimiz bitti. Ekine de koydum. Geldik her bir tanesine bir su kova. Hangi hazneye koyacağımız önemli değil. Koyduk. Şimdi bunların otomatik olarak arkadaşlar mutlaka ama mutlaka sular geldiği zaman akacak. Ha, buraları kapatmayacağız bu arada. Ben burayı yanlış yaptım. Bakın buraları açık, açık bırakacağız. Bir sonraki yeri kapatacaktık. Hemen gördüğüm iyi oldu. Bir yöndeki çünkü hunilerin önünü kapatmış olduk. Sıkıntı olur. Bakın şimdi çok güzel oldu. Şurayı kapatalım. Geldik. Şimdi suyumuz akacak. Hop hunilerimizden ve direktmen sandığımıza gelecek. Ancak biz burada hunilerimizi, pardon, e, buradaki fırlatıcılarımızı hareket etmemiz gerekiyor. Onun için burada redstone tozu var arkadaşlar. Bilirsiniz redstone tozunu hemen şu şekilde atalım. Bu şekilde attık redstone tozumuzu. Akabinde şuraya bir tane daha toprak koyalım. Ve gelelim buraya. Ve şöyle yanımız, yan tarafımızdan kablomuzu çekelim. Elektrik gelecek çünkü burada. Çarpılmayalım. Geldikten sonra buraya buton koymamız gerekiyor. Butonu istiyorsanız bu tarafa koyun, istiyorsanız bu tarafa koyun. Nereye koyarsanız koyun fark etmez. Butonu buraya koyduktan sonra bir basalım. Elektriğimizi görüyor musunuz? Hop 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 bitti. Bakın en sondaki, bunu örnek olarak yaptım. En sondaki çalışmadı arkadaşlar. Bakın hep bu bir çalıştı. Çünkü burada elektrik yetişmiyor. Hemen şu tarafa arkadaşlar yapmamız gereken bunu kıralım. Buraya yineleyici koyacağız. Yineleyicisini yönüne doğru yapacağız ve buraya yineleyicimizi koyacağız. Tekrardan geldim dostlar.
Bir tane daha bastım. Bakın hepsinden su geldi ama şu anda ne oldu? Dengesiz oldu. Çünkü açık olanlar kapandı, kapalı olanlar açıldı. Tekrar bastım. Gördünüz mü? Bu şekilde açık olan açıldı, kapalı olan kapandı. Hemen tekrardan bir tane daha basalım. Burada şimdi hangisi açıldı? Bu şekilde açıldı. Hemen buraya gelelim. Bakın içindeki sular bitti. O yüzden buraları toprak koyacağız. Toprağı kıracağız. Toprak koyacağız. Toprağı kıracağız. Şuraya da toprak koyduk. Evet, bu şekilde gördünüz. Tekrar buralar çapa isteyecek. Akabinde tekrardan biz buralara buğday yani ekin ekleyeceğiz arkadaşlar. Ekinlerimizi koyalım şöyle tekrardan. Ekinlerimizi koyduktan sonra da hemen şöyle koyduk. Bakın buradan aktı gitti. Ben bunu örnek olarak gösterdim size. Ve tabii ki gayet mantık, mantıklı ve güzel oldu. Bu arada gündüzü tekrar getirmemiz gerekiyor. Gece vakti çalışması gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Bu arada time set diyoruz. Akabinde day yazıyoruz ve gündüz tekrar geldi. Bunu da ufak bir bilgi olarak gösterdim. Şimdi geldik bütün hepsine elektriğimizi verdikten sonra akabinde bakın sularımız boşaldı. Bakın su kovalar gitti. Bomboş oldu. Bakın bir tek bunda kalmış. Şimdi dolayısıyla ilk yaptığımızda bunda oldu. Şimdi bunlara tekrardan kova koyacağız. Bunu her defasında yapmamıza gerek yok. Az önce ben size örnek olsun diye sadece bunu gösterdim dostlar. Hemen geldik buralara kovalarımızı birer tane koyuyoruz. Şimdi şöyle yapalım dostlar. Aralara birer tane daha koyalım bakalım bir. Şimdi tek hazne olduğu için evet doğru doğru ben burada evet tek hazne. O zaman şimdi tekrar buralara su, do su, su dolduracağız. Su kovalarını alalım şu şekilde. Bunlar bitti. Bunda da işimiz bitti. Bunda da işimiz bitti. Taşla da işimiz bitti. Şu dursun. Bunda da işimiz bitti. Hemen şöyle hepsine tekrar su koyacağız. bir, iki. Suyu koyduk. Suyu koyduk. Bir de sonda var su. Şimdi hepsinde su olacak. Şimdi gelelim. Şimdi şurada bir taşımız daha eksik. O zaman buraya tekrar red yazacağız. Red stone'u ekleyelim tekrardan şuradan tozumuzu. Bir tane daha ekleyeceğiz. Evet, bu da buraya kadar eklendi. Gelelim şimdi bu tarafta doğru. Bunları tekrar kapatabileceğiz. Çünkü daha önce yapmıştık. Hop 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 tamam geldik. Şimdi bakalım bir vanamızı açalım. Gördüğünüz gibi hepsine eşit su geldi. Geldik vanamızı kapatalım. Ah şimdi oldu, tamamdır. Evet, bunu iki katlı üç katlı yaparsanız bu kadar koymanıza gerek yoktu bu arada. Şimdi hatırladım ben. Hemen buraya tekrar çapa yapalım. Çapa yaptıktan sonra ekinlerimizi ekelim dostlar. Tak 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 tak. Ektik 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 ektik. Ektik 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 ektik. Tamam, şimdi gelelim. Hemen bunları bir büyütelim. Büyüt büyü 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 büyü. Hepiniz büyüyün.
Şöyle göstereyim, göstereyim. Hemen şöyle yeşilleri sarı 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 kemik tozuyla. Bir sonraki videomuzda size otomatik kemik tozu farmı da göstereceğim dostlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Mutlaka zilimizi açalım, abone olalım arkadaşlar. Daha güzel videolarla getireceğiz karşınıza. Hemen şöyle geldik geldik. Bunu da, aa, burada ekin yok. Ekinimizi ektik. Tozumuzu koyalım. Yaptık bunu da, bunu da yaptık ve bitti. Sarı bir şey kaldı mı? Sarı bir şey kalmadı. Zıplayalım ve kaçalım. Hop. Şimdi geldik bakın. Ha, hanemize bir gelelim, sandığımıza bir gelelim. İçinin boş olduğunu görün. Hepsini alalım arkadaşlar. Hepsini aldıktan sonra gelelim vanamızı açalım. Açtık. Hop. Kapattık. Evet. Gördünüz mü? Şimdi bu yavaş yavaş gelecek arkadaşlar. Çünkü huniler birbirine aktarması vakit alıyor. Bakın her defasında açıyoruz, kapatıyoruz, sayımız artıyor. O zaman siz ne yapacaksınız? Bu şekilde yapın. Akabinde diğer işlerinizi halledin ve gelin ekinizi ekin arkadaşlar. O zamana kadar zaten hunilerde, bakın hunilere bakalım. Bakın hala burada bak ekim var, atıyor. Burada buğdayımız var. Bakın en sona birikecek, birikecek. Biraz vakit alacak. Siz o arada ne yaparsınız? Siz düğmeye basınız. Bu hunileri boşa şey yaptıktan sonra, ekinizi biçtikten sonra tekrardan bir, bir tur daha dönersiniz bu şekilde. Bir tur daha şöyle dönersiniz. Tabii ki ben kemik tozunu hızlandırmak için yaptım. Siz dönersiniz. Akabinde o büyüyene kadar da yine diğer işlerinizi uğraşırsınız. Bu zaten bir iki güne kalmaz. Hemen tekrardan sararmaya başlıyor ekinler. O anda tekrar düğmeye basarsınız. Gördüğünüz gibi bitirdik. Hemen şöyle bir gelelim. Kaç tane oldu? Evet bakın gitgide artıyor arkadaşlar. kırk altı. Evet gördünüz mü? Bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrardan set yapalım. Time diyoruz. Set diyoruz. Ve day diyoruz. Enter'e basıyoruz ve tekrar gündüz oldu. Gece vakti şimdi çalışamıyor. Sadece farm yaptığımız için gayet de güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu ikili hale de şu şekilde yaparsınız. Dediğimiz gibi buradaki fırlatıcıları siliyorsunuz. Akabinde bir üst seviyeye tekrardan ekinlere yapıyorsunuz. Bunların hepsini kaldırıyorsunuz. Aynı bu şekilde ekin yapıp bu sefer de fırlatıcıları üste koyuyorsunuz. Ama yanları mutlaka kapatın arkadaşlar. Eğer yanları kapatmazsanız fırlatıcıların suları dengesizliğini bozuyor ve ak- akıntıyı bozuyor arkadaşlar. Burada sıkıntı yaşarsınız. Bu şekilde de gayet makul, güzel bir sizlere farm gösterdim. Evet, farmımızı beğendiyseniz mutlaka sizler de abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.